Elazığ'da bir grup anne kentte yalnız yaşayan bakıma muhtaç yaşlıların evlerini temizleyip Kurban Bayramı'nı hazır hale getirdi. Elazığ Stratejik Araştırmalar Derneği Kadın Kolları bünyesinde bir araya gelen 12 kadın, kentte yaşayan ve ihtiyaçlarını gideremeyecek durumda olan yaşlılara bayram coşkusunu hissettirmek için çalışma başlattı. Bayram evlere geldi sloganıyla grup halinde önceden belirledikleri kimsesiz yaşlıların kapısını çalan anneler, yaptıkları temizlik ve sundukları destekle gönüllere dokundu.
Yaşlılarımızın evini ziyaret ettiğimizde şunu gördük. Onların o gözlerindeki o neşeyi, sevinci, mutluluğu, o geçmişin izlerini gördük. Hakikaten sanki evlerinde böyle çok büyük bir sevinç varmış, neşe varmış gibi o derece mutlu oldular. Bizlere dua ettiler, dualarıyla bizi yolculadılar. Aslında bizler gençler olarak, yardımseverler, hayırseverler olarak bunları devamlı yapmamız gerekiyor. Çünkü hakikaten bakıma muhtaç, kimseleri olmayan bu yaşlılarımızın bizlere ihtiyacı var.
Evi temizlenen 76 yaşındaki Bedriye Cankara gönüllülerden Allah razı olsun dileklerinde bulundu.
İşte hep o bu komşular gelip bana yardım ediyor ama şimdi de bana bu kızlarım geldi. Allah razı olsun. Bana temizlediler, halılarımı gönderdiler, yıkattılar. Bana her şey aldılar, geldiler. Allah ellerinden tutsun, Rabbim beraberleri olsun. Gönlüm hoş oldu, Allah da onların gönlünü hoş etsin. Onlar beni rahat ettiler, onlar da Allah da onları rahat etsin. Benim evim hoş oldu, temiz oldu her tarafım. Mis gibi ettiler. Allah razı olsun.